Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam yine ediyoruz. Konumuz yine hem geçen haftayı nasıl kapatmıştık, bu yeni işlem haftasını nasıl başladık, bu haftayı nasıl sürdürmekteyiz, nasıl sürdürmeliyiz, haftalık kapanışlar nasıl gelmeli, e, şirketlerimizin yön tayini ne yönde, destekler, dirençler, trendler yön ne tarafa doğru olabilir? Kısaca bir yol haritamızı çıkartmaya, gelen sorular ve istekler üzerine şirketlerin analizlerini paylaşmaya devam yine birlikte ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz. Hoş geldiniz. Tekrar birlikteyiz. Gelen yorum, soru ve istekler üzerine Borsa İstanbul'daki genel bir yol haritasını tekrar güncellemeye, son durumu aktarmaya on beş Ağustos Salı günü saatler bire doğru yaklaşırken devam yine ediyoruz. Şimdi Borsa İstanbul bugün biliyorsunuz ki yüzde bir ekside ve yedi bin altı yüz seksen gibi puanlamalarda işlem görüyor şu anda. Önümüzdeki süreci birlikte değerlendirelim. Şimdi şöyle G A P'ları öncelikle kenara alalım. Önce T L bazlı bakacağım. Daha sonra dolar bazlı son durumu aktaracağım sizlere. Videonun sonunda da dolar bazlı bir analiz yapıp konuyu kapatacağız. Bir, şirketimizin endeksimizi düzeltiyorum. Ee, Temmuz iki bin yirmi ikiden gelen T L bazlı grafiklerdeki en önemli düzeltme noktası uzun vadeli anlamda tamamıyla bellidir. Ve bu nokta şu anda bizlere daha önce beş bin sekiz yüz elli diye anlattığımız, beş bin dokuz yüz diye ifade ettiğimiz noktadan geçmektedir. Yani burada bir değişiklik öncelikle yapmıyoruz. beş bin sekiz yüz elli, beş bin dokuz yüz endeksimizin uzun vadeli destek noktasıdır. Bir, endeks hala bunun üzerine. İki, endeksimizin e, Mayıs seçim döneminden sonraki süreçte dört bin üç yüzden dönüş başlatıp Mayıs, Haziran, Temmuz döneminde oluşturduğu ve düzeltme yapıp da denediği bir nokta ise orta vadeli bandımızdır ki burada aynı zamanda elli günlük ortalama yatmaktadır. Bu değer ise geçen hafta altı bin üç yüz elli altı bin dört yüz biliyorsunuz ki aralığındaydı. Bu hafta bunu güncelliyoruz. Bu fiyatı birlikte altı bin beş yüz noktasıyla altı bin altı yüze yükseltiyoruz. Burada bir güncelleme yapmamız şart. altı bin beş yüz, altı bin altı yüzü buraya yükseltiyoruz. Burası da bizim orta vadeli izlediğimiz ana düzeltme noktasıdır bilginize. Bunun dışında endeksimizin bir de çok daha kısa vadeli izlediğimiz başka bir trendi daha var. O da dik ilerliyor.
Haziran, Temmuz'dan geliyor, Ağustos'a kadar devam ediyor. beş bin üç yüz düzeltmesinden yedi bin sekiz yüze kadar ilerlettiği bizi bölge aralığıdır. O noktada baktığımızda yedi bin dört yüz elli yedi bin beş yüz biliyorsunuz ki denk gelmekteydi. Yine burada yedi bin beş yüzleri izlemeye devam edeceğiz. Kısa vadede izlediğimiz ana değer bu olacak endekste. yedi bin beş yüz değerini kısa vadeli izliyoruz. Asla yedi bin beş yüzün altına inmemesi gerektiğini her zaman ifade ediyoruz ki çünkü aşağı doğru patlarsa ne olur, yedi bin beş yüz kırılsa trend kırılmış olur. Şimdi bugün kontrol edersek eğer uzun vade bir, orta vade iki, kısa vade üç. Değil mi? üç tane yani genel itibariyle yol haritası çıkarttığında trendler söz konusu. Bunların biz hala üçünde üzerindeyiz. Bunun dışında yirmi günlük ortalama endeksin kısa vadede düzeltme yapmayı sevdiği diğer bir nokta. Bak bunu da unutmayın. Yani yedi bin beş yüz var ama yedi bin beş yüz patlarsa olur da endeksin ineceği noktaları ben size söyleyeyim şimdiden. Bak yedi bin üç yüz seksen, yedi bin dört yüz ya da yedi bin üç yüz yetmiş aralığı bak bir. Yine endeksin bu yedi bin üç yüz yetmiş yedi bin dört yüz aralığı patladıktan sonra yedi bin yüz seksen yedi bin iki yüz aralığı iki. Bunlar altta bizi bekler. Haberiniz olsun. Çünkü endeks yirmi günlük ortalama inmeyi seviyor. Daha önce de bunu yaptığını gördük. O yüzden bunu öncelikle bilmek lazım. Burası bizim için düzeltme noktaları. Yani anlayacağınız yedi bin yüz seksen, yedi bin iki yüz, yedi bin üç yüz elli, yedi bin dört yüz, yedi bin beş yüz. Bunlar bizim dalgalanma potansiyelimizin kısa vadede olduğu değerler anlayacağınız. Orta vadede ise altı bin beş yüz, altı bin altı yüz, uzun vadede ise beş bin sekiz yüz elli, beş bin dokuz yüz gibi değerler söylenebilir. O yüzden şu anda bizim endeks yirmi günlük, elli günlük, yüz günlük, iki yüz günlük ortalamasının hala üzerinde, haftalık pivotun, aylık pivotun hala üzerinde ve R S I tarafından günlük bazda grafiklerde de hala yükseliş yönlü eğilimler tabii ki R S I'de de sürüyor. yetmiş değerine geldik. Burasını da ayrıca ifade edelim. Burada da hala bir kırılım söz konusu değil. Şimdi endekste on tane kriter var demek ki. Toparlarsak yedi bin beş yüz altına inmemesi gerektiğini ifade edeceğiz. yedi bin beş yüz çünkü altında ne oluyor? Momentum kaybı yaşanıyor. yedi bin üç yüz elli, yedi bin dört yüz, yedi bin yüz seksen, yedi bin iki yüz gibi rakamların önü açılıp endeks momentum kaybıyla bozulmanın önünü yavaş yavaş açıyor. Unutmayın. Bunların hala üstünde miyiz? T L bazlı üzerindeyiz. Üstünde kapattığımız kaldığımız sürece de sorun yoktur diyerek yine yukarı yönlü hareketlerde yedi bin sekiz yüz elli, yedi bin dokuz yüz puanlamasını ya da belki sekiz bin gibi puanlamada değerlendirmeye devam edebileceğini söyleyebiliriz. Bu bir. Dolar bazlı grafiklerde ise odaklanacağımız nokta nedir Borsa İstanbul'da? Tamamıyla iki yüz seksen dolar seviyesinin üzerine yerleşmektir. Hala Borsa İstanbul'da bunlara odaklıyız. Bu yedi yüz, iki yüz seksen dolar seviyesinin üstüne çıkıp çıkmayacağını tartışıyoruz. O yüzden yine bu haftada konumuz iki yüz seksen doların altına inmesin, iki yüz seksen iki doların üstünde kapatsın üzerine olacak ki ne istiyoruz? Borsa İstanbul tekrar eski iki bin yirmi iki Temmuz direncinin üstüne çıksın diye anlatıyoruz. Geçen hafta pazartesiden beri E, buraya anlatıyoruz. Ayrıca iki yüz seksen iki yüz seksen iki doların üstünde kapatması çok önemli. Eğer bunun üstü kapanış sergileyemezse biraz momentum kaybeder. iki yüz yetmiş dört doların altına inerse de teknik banda iş dolar bazlı bozulmaya gider. O yüzden iki yüz yetmiş dört son nokta olup iki yüz seksen iki, iki yüz seksen iki bölgesinin üstünde istikrar arayışında olmaya devam edeceğiz. Borsa İstanbul dolar bazlı durumlar bu şekilde. İki tarafta da bozulma yok.
T L bazlı da baktık, bozulma yok. Dolar bazlı da baktığımızda iki yüz yetmiş dört doların altına inmeyen, iki yüz seksen iki yüz seksen iki doların üstünde yerleşmeye çalışan hala Borsa İstanbul görmekteyiz. Bilginize, o yüzden endekste herhangi bir şu anlık negatif bir bozulmanın olmadığını bir kez daha teknik manada konuştuğumuzda söyleyebiliyoruz. Ha çok fazla gaplı ilerlendi. Endeksteki rally yan taraflara yayılmadı. Bütün şirketlere yansımadı. Hala çok fazla geri kalan şirketler var. O ayrı mesele, o ayrı bir tartışma konusu şüphesiz ama baktığımızda şu anda e, çok fazla gapta bırakıldı endekste. R S I artık iyice biliyorsunuz ki yetmişli değerlere gelinmeye başlandı yavaş yavaş. Evet, bunlar tabii ifade, endeks iç düzeltme yapmadı gibi belli başlı tabii şeyler söylenebilir ama sonuçta endekste var mı bir sorun yok. Ne zaman endeks bu anlattığım fiyatların altına inmeye başlar, zaten o zaman düzeltmenin geleceğini, bir şeylerin değiştiğini anlamaya başlarsınız. Şu anlık hala durum bu şekilde ilerliyor. on beş Ağustos günü, Salı günü saatler on iki kırk beş iken yaptığımız yayınımızdaki analizimizdeki durum bu şekilde. Bir değişiklik olursa tekrar bakarız. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hepimize hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gelen yorum, soru ve isteklerinize cevaplar aramaya bugün de devam yine sizlerle birlikte ettik. Videomuzun şimdi devamında e, iki bin yirmi üç yılı ile birlikte oluşturmuş olduğumuz yeni yılın yeni üyelik sistemi katıl butonu ile ortaya çıkartmış olduğumuz sizden gelen bir geri bildirimler dahilinde e, özel ayrıcalıklar, özel içerikler, özel videolar, özel yayınlarımız biliyorsunuz ki var. Bunlarla alakalı bilgi sahibi olmak isteyenler, bu özel içeriklerimize ulaşmak isteyenler, e, her gün sabah, öğlen, akşam, hafta içi, hafta sonu paylaşmış olduğumuz yayınlarımıza yine ulaşmak isteyenler için de dediğim gibi bir katıl butonu ayrıcalıkları getirmiştik iki bin yirmi üç yılı ile sizden gelen istekler üzerine. Şimdi isteyenler, bu konuyla alakalı bilgi sahibi olmak isteyenler videomuzu devam ettirebilirler. Yaklaşık iki dakika boyunca biraz bundan yine bahsedeceğiz. Detaylı bilgi almak isteyenler videomuzun açıklama kısmındaki yorumlar kısmından da bunları öğrenebilirler diyelim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek yine dileğiyle hepimize hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın. Efendim hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda, yayın programımızda sizlerle beraber devam ediyoruz. iki bin yirmi üç yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz, yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve altın plus diye ifade ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek en büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde anlık veriler var, gecikmesiz. Her gün yapmış olduğumuz matrix çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonunda para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz. Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam üç kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki matrix verisiyle anlık para girişi olan şirketler, sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para giriş çıkışı oluyor, Bank of America, T E P, H S B C bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde, kar ve zarar durumları neler, bunları görmüş oluyorsunuz.
Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi, yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi aynı zamanda günün sonunda Matriks ve TradingView üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize teknik analiz bilgisine sahip olanlarla birlikte yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günü de hedefleriyle iki bin yirmi üç takip listemizi her pazarda kritik şirketleri tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemiyle bunları aktarmış oluyoruz. Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesine katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler.